Arkadaşlar şu an e, tamam merhabalar ama çok güzel bir şey oldu. Acayip iyi bir şey oldu. Bugün Toca Life'ı güncelledim ve bunlar bedavaya geldi. Nasıl oldu hiç bilmiyorum. Ama geldiler ya arkadaşlar, şeye de geldi, karakter oluşturucuya da geldi bir şey. Ama ben henüz bakmadım. Sizinle beraber bakmak, çıldırmak istedim. Şimdi herhangi bir karaktere şey yapacağım, bakacağım. Şöyle bir tane karakter yapacağım. Lan ne geldi? Bir dakika. Bir şey gelmedi mi yoksa? Gelmediyse ağlarım. Gelmiş mi? Yok. Bir dakika lan. Gelmediyse ağlarım. Ama aslında çok da bir şey olmaz çünkü çok umurumda olmaz. Benim zaten karakter oluşturucum var. Ama yani eğer çok güzel bir şeyse şuralara bakayım, bir şey yok. Şu kıyafetler de olabilir. Arkadaşlar sanırım şu iki kıyafet gelmiş. Şu iki kıyafet gelmiş. Ben çünkü hiç böyle kıyafetler görmedim. Ben Toca Life'da da görmedim ben böyle kıyafetler. Şuraya bakalım. En altta bir yerde sanırım. Bakalım bakalım bakalım. Burada yok. Evet arkadaşlar sanırım tek ona gelmiş. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı siz de çok iyi biliyorsunuz sanırım. Çıkalım şuradan. Şu an en güzel kısma geliyoruz sanırım. Buralara bakacağız. Bedava, gerçekten bedavaysa yalnız. Ben şok. Arkadaşlar ben burada deniz videosu çekerim. Çok iyi oldu şu an. Bu aşağıda aşağıda iniyor. Ben şok şu an. Çok mutlu oldum. Ya. Ya. Ben burada deniz kızı videosu atarım. Ne kadar güzel olur. Ne lan? Tamam, şimdi diğer yerlere bakacağım. Burada deniz videosu atsam ne güzel olur yalnız. Şimdi şu mekana bakacağım. Tabii videonun ayarıyla oynamak istemiyorum. Oh my god.
Ben hep bu restoranı almak istemiştim. Burada şey var bu arada arkadaşlar. Şu an burada mı bilmiyorum ama burada bir gizem vardı sanırım. O gizemi de beraber buluruz. Burada mıydı? Bir yerde miydi? Bu adamın suratı yok mu? Yok. Mısır var. Ben mısırı hep kullanmak istemiştim. Burası o güzel tuvaletmiş. Ne? Ha, bu açılmıyor. Çok Aa, çok tatlı. Tamam, şimdi diğer yere bakalım. Bir tane daha yer var arkadaşlar. O da bubble tea dükkanı gibi bir yer. Önce buraya bakalım. Burası da akvaryum. Ben burada çok güzel bir tane video atacağım arkadaşlar. Her girdiğim yerde şok olmam peki. Ya. Ben şok şu an. Çok fena şok oldum. Aa, bu da açılıyor bu da. Evet, bakmaya devam ediyoruz tekrardan. Ben şu oyuncağa hayran kaldım. Bu çok tatlı bir şey. Ne bu, açılmıyormuş. Bu ne? Ha, bu da şey, kağıt maskesi gibi bir şey. Şuraya tekrardan bir bakmak. Bu ne işe yarıyor? Dokunuyorum, çalışmıyor. İçine bunu mu koyuyoruz? Ne yapıyoruz? Olmuyor. Arkadaşlar! Çok tatlı. Burada ne var? Dünya haritası falan var, güzel. Hem de ışıklı mışıklı bir şeyler. Güzel arkadaşlar, ben burayı çok sevdim. Bu acayip güzelmiş. Şimdi e, yeni gelen yere de bakıyoruz. Son gelen yere. Sonra da bitiyor arkadaşlar sanırım. Daha gelmedi çünkü. Bu üçüne de baktık mı? Baktık. Bir de bu geldi arkadaşlar. Bu çok güzel. Buraya bayılıyorum ve işte o an. Çok güzel. Karamel var. Ben bu karamel çok istiyordum. Sırf karamel için istiyordum mekanı. Aslında burada çok fazla şey yokmuş. Ama waffle falan var ya. Ne güzel değilmiş. Tablet var. Oo, bu ne lan? Ay. Bismillah, korktum. Muzlu. Aa. Böyle bir şeyler.
Aa! Burası da güzelmiş. Evet evet burası da güzelmiş ama diğerleri kadar be. Oha! Bu ne? Tamam biz bunu takalım. Elektrikler gitmesin sonra yazık olur. Hehehe. Burası çok güzelmiş ama arkadaşlar çok beğendim. Bu ne? Şöyle üçgen. Kalp. Bir şey olmadı. Sen kimsin? Sen kimsin? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Ben bunlarla ilgili video atacağım size. Ama ben çok fena şok oldum arkadaşlar. Tekrardan söylemiş olayım. O zaman bay bay.